Herkese merhaba, kanalımda hoş bulduk. Yalı Çapkını'ndan yepyeni şok fotoğraflarımız geldi. Neler yaşanıyor dizimizin en son fotoğraflarıyla karşınızdayız. Hiç görmediğiniz, herkesi şok eden, yepyeni şaşırtan fotoğrafları sizlere de bölüşüyorum. Neler yaşanıyor dizimizden? Seyran'la Ferit'in en son fotoğrafları herkesi şok etti. Herkesi şaşırtan yepyeni bölüm fotoğraflarıyla karşınızdayız. Hiç görmediğiniz en önemli bölüm fotoğraflarını sizlere de sunuyorum. Yeni fotoğraflar kaçırmadan izlemek için kanalıma geçip abone olursunuz sevinirim arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkürler.